Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir rüyayla sizinle beraberim kardeşlerim. İsteyen cebine alır, isteyen almaz. Bunu söyleyeceğim kardeşlerim. Herkes bana dedi söyleme, bu riskli bir rüyadır. Abi hayatım risk. Yani bugün yürüyeceksin, yarın öbür gün bir kere ben yürüdüm. Binanın yanından geçtim, tam başıma bir şey diyecekti. Çok kısa bir süreyle kurtardım. Kaza geçirdik. Köpek önümüze çıktı. Kısa bir zamandan sonra kurtardık. Babam beni Göl, Van Gölü'nde yüzüyorduk. Beni aldı biraz götürdü. Ben korkudan ona sarıldım ve batıyorduk. Amcam geldi bizi o anda kurtardı. Nehirde yüzüyoruz. Nehir suyu beni aldı götürdü. Daha kaç metre götürdü. Ben son anda kendimi kurtardım. Bir tane hayvan pazarında çocuktum. Kendi boynuzlarıyla benim göğsüme vurdu. Ben bana bir şey olmadı. Acımadı bile. Allah istemezse bir şey olmaz. Yılan benim yatağımdan çıktı. Bir şey olmadı. Evimiz sur içinde akrep, akrepler doluydu siyah siyah böyle. Hiçbir şey olmadı. Allah istese hiçbir şey olmaz. Onu geç. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Ve ben bunu söyleyeceğim. Ben rüyada gördüm arkadaşlar. Başkan Erdoğan'ı gördüm. Benim siyasi bir kişilik olarak görmeyin. Hiçbir partiyle alakam yok ve hiçbir partinin içerisinden görevli değilim. Tamam mı? Ve mitinglere bile katılmayan bir insanım. Ne AK Partiliyim, ne H D P'li, ne C H P, ne M H P'li. Ben sadece bu rüyamı anlatacağım. Yani şimdi başkan demesem başkandır abi. Başkandır desem kimisi diyecek ki Cumhurbaşkanıdır bilmem ne. Şimdi bunlara ben girmek istemiyorum. Ben başkan olarak diyorum. Çünkü saygı lazım biraz. Sonuçta yaş da bizden büyüktür. Ee, burada ben demek istediğim şey nedir? Beni iyi anlayın. Yani siyasi bir dava değil bu. Bir uyarıdır. Ben gördüm. Bir odanın içerisinde iki kişi vardı. Bu iki kişinin elinde böyle ucu bu şey yapıyor, e, şey yapıyorlar böyle, ne yapıyorlar ya? Şiş şiş. Tık, e, bu elbise yapıyorlar ya. Adı ne? Bu kadınların yaptığı şey nedir? Bu şiş işte. Buna benzer. Anten gibi ama anten gibi. Tamam mı? Anten. Böyle uzaktan anten gibidir ve kaç defa şey gibi var mesela. Kirpi gibi, kirpi. Kirpinin dikenleri gibi böyle bir, iki, üç, dört, beş bu şekil. Bir de elleriyle tutuyorlardı. Tamam mı? Bunu Başkan Erdoğan'ın tam üzerine atıyorlardı bunu. Bir manyetik gibi bir şeydi yani. Mesela bir silahtır ama görünmeyen bir silah. Yani Böyle kurşun değil. Yani çünkü duvar var. Duvarın delebilen, duvarın duvarı delebilen ama görünmeyen, duvarı delebilen ama görünmeyen bir manyetik silah olabilir. Yani böyle bir manyetik. Hatta benim bilmediğim, belki benim dilim dönmüyor ya da ben o bilgiden anlamıyorum cahil olduğum için. Manyetik olduğu yani manyetik görünmeyen midir? Hani bir hani Erdoğan'ın üzerine bir enerji atıyorlardı. Yani nasıl bir enerji? Yani kötü enerji. Hani frekanslar da olabilir. Bir şekilde rahatsızlık veriyorlardı. Ve sonra ben bakıyordum. Kendisi öyle bir zayıflamıştı böyle, bir zayıflamıştı, bir zayıflamıştı. Yüzü böyle resmen böyle içe, içe çökmüştü. Ben bu rüyayı gördüm. Şimdi bu rüyanın anlamları, bunlar ne olacak arkadaşlar? Acaba bir sıkıntı mı var? Ben bunu söylemekle de risk alıyorum. Ben bunu biliyorum risk çünkü e, ya insanlar diyecek sen bunu nereden bildin? Sen bunu nereden biliyorsun? E, saçma sapan kelimeler de olacak da ben bunu söylemek zorundayım. En azından bir e, dünyada ne olacak? Ne bitecek? Dünyada liderler arasında neler olacak? Acaba liderler üzerinde bir oyun mu oynanacak? Ya da Erdoğan değil de başka bir lider midir? Benim rüyalara ters çıkma ihtimali de var. Bazı rüyaların ters çıkma ihtimali de var. Acaba başka biri mi hedef halinde? Hedefte. Hani dünyada bir e, liderlere karşı bir şeyler yapılabilir diye öngörülerim var arkadaşlar. Çünkü Erdoğan ama e, görmemin, Erdoğan'ı görmem biraz şey, sanki uzaktan kumanda gibi. Şimdi bu elimde kumanda var. Mesela ben buradan sesini açıyorum ya da da kapatıyorum. Bir şey var işte, bir geçiş var yani biz buna ne diyorsak bilmiyorum yani. Bilenler varsa söylesinler. İşte bu şekilde bir ona bir şey yapıyorlardı. Hani bir enerji veriyorlardı ya da bu kötü bir enerjiydi ve zayıflıyordu. Ya da yönlendirme. Anladınız mı arkadaşlar? Hani anlamadığım bir şeydi ve ben boş boşuna o rüyayı görecek insan değilim. Hani boşu boşuna aklıma gelecek ya da ben böyle bir rüya göreyim değil. Yani hiç düşündüğüm bir şey değildi. Hani düşünsem diyeceğim ki aa ben düşündüm, Mehdi Aleyhisselam'ı çok düşünüyordum ya. Mehdi Aleyhisselam'la birkaç tane rüya gördüm. Onları da anlatmadım zaten. Videoyu çekmedim. Önemli rüyalardı. Ama bu sanki biraz haberci bir rüya gibi geldi bana. Ben de en azından bunu söyleyeceğim. Şimdi bizi izleyecek kaç tane kardeşimiz var? iki bin, üç bin diyelim. Bunu en azından birbirlerine söylesinler. Böyle bir olayın olabileceğini söylesinler. E, gereken yerler dikkat etsin. Yani bütün Türkiye'deki bütün liderler dikkat etsinler. Bütün parti başkanları dikkat etsin. Yani her partinin lideri dikkat etsin burada. Hani sadece Erdoğan değil.
H D P de dikkat etsin. Saadet Partisi de dikkat etsin. C H P'liler de dikkat etsin. Türkiye'deki bütün partilerin liderleri dikkat etsin arkadaşlar. Çünkü bu rüyanın bir anlamı olabilir. Dikkat etmek de güzel bir şeydir. Yani dikkat etmek nasıl bir şey? Hani en azından hazırlıklı olma. Yani gerçi hazırlık yapılıyor. Yani Erdoğan ya da diğer liderler kendi hazırlıklarını illaki yapıyorlar. Korumalarını yapıyorlar. Ama bu silah öyle bir silahtı ki. Hani kurşun gibi değildi yani. Kurşun değil, roket değil, bir şey değil. Ama böyle uzaktan gelen bir silah gibi ama görünmeyen bir silah yani. Işık, hani bir sana enerji veriyor ve o enerjiyle eriyorsun yani. Böyle bir şey yani. Uzaktan bir şey, uzaktan kumandalı gibi bir şey yani. E, anlatabiliyor muyum yani? Böyle bir problem. Böyle bir problem varsa eğer dikkat edilmelidir. Bütün Türkiye'deki insanlar ya da dikkat etmeli bence, dünyada da olabilir. Bu illa ki Türkiye'de de olma ihtimali mi var? İşte dünyada mı olacak? Büyük bir problem mi olacak ya da büyük bir devlet başkanı mı ölecek? Ya da bir şeyler mi olacak bilmiyoruz. Yani ya da değişiklik mi olacak? Yani kısacası arkadaşlar değişik bir döneme giriyoruz ve bu rüyalar bizi kahredecek, bizi mahvedecek. Yani çünkü kafam almıyor artık bazı şeyleri. Ben de diyorum ki arkadaşlar bu ameliyatı, rüyada bir ameliyat geçirmiştim ya. O ara ben diyordum ben bu Mehdi konusunu bırakacağım, bırakacağım diyordum. Hazreti Mehdi'nin konusunu bırakacağım. Ama Mehdi konusunu bırakayım dedim. Gece rüyamda dediler senin kalbine ağırlık inmiş ve seni ameliyat etmemiz gerekiyor. Ben de çoluk çocuğumu düşününce ben dedim tamam. Benim sırtımda burada sol tarafta bir ağrı hissettim ve damarı bile sallanıyordu. Ve benim bu avuç içim, bu sol avuç içim bu şekilde sallanıyordu. Ve ameliyat edildim. Ve sabah kalkınca ben tekrardan Mehdi Aleyhisselam konusuna giriş yaptım. Ve geri çekilmedim. Çünkü ben dedim ya yeter artık Mehdi Aleyhisselam. O diyor ben Mehdi'yim, o diyor ben Mehdi'yim. Artık ben dedim arkadaşlar bu beni aştı artık bu konu. Ha. Bu konu aşıyor beni abi. Benim benim neyim var yani? Ben ne yapabilirim? Burada ben sonuçta ben fazla imkanıma sahip bir insan da değilim. Teknolojik olarak, ekonomik olarak. Yani birçok şeyle de biz zor yaşıyoruz yani. Bir, bir kere sıkıntılıyız yani. Kendi hayatımızda da bir sıkıntılar var. Biraz neşeli şeyler yapalım dedik. Yani neşeli, insanlar neşeli olsun biraz. Ama baktık ki rüyada da izin verilmedi buna. Ve bir şekilde devam etti. Devam et. Yani devam et anlamında. Ben onun şeyini yaptım. Ondan sonra devam ettim arkadaşlar. Yani bir şekilde işte on iki gün evden çıkmayın e, kelimesinden sonra işte görüyorsunuz Türkiye kilitlendi kardan dolayı. Ve insanların soğuktan öleceğini söylemiştim geçmiş e, videolarda. Ama yakın videolar, çok eski videolar değil bunlar.
Ee, yani bunlar hepsi işarettir. Kimi sıcaktan derinin içinde boğuluyordu arkadaşlar. Kimi de birbirini öldürüyordu ve Kazakistan'daki olayları gördük. Sudan'da birçok ülke karışıklığı oldu. Çatışmalar oldu. Halen de olma ihtimali var. Yani burada e, biz falcı değiliz. Yani bizi burada falcı olarak bizi görmeyin. Biz sadece benim geçmişten bir rüyalardan bir Allah Teala tarafından tabii ki vermezse kimse bilemez. Bir ilmimiz vardır. Ve gerçek sahi rüyalarımız çıkıyor. Allah'ın izniyle. Ve bizi yakın tanıyan akrabalarım ve arkadaşlarım bunu yakından bilirler. Tabii YouTube'da bunu çok az kişi bilirdi. Aslında benim YouTube kardeşlerimden birkaç kişi biliyor da. Yakından muhabbet ettiğimiz kardeşlerimizden bilenler var. Böyle uzaktan da bilinmez bu. Ama aile içinde etrafta akrabaların, teyzeler, halalar, işte dayılar, amcalar bunları iyi bilirler. Çünkü yakından biz beraber büyüdüğümüz için birçok şeye şahit oldular. Baba, anne, kardeşler. Buna şahit oldular ve buna inanırlar. Yani ben bir şey söylediğim zaman inanıyorlar. En azından bir inançları var. Çünkü geçmişte bizim bir tecrübe olduğu için inanıyorlar. Ama bilmeyen insan ne yapacak? Diyecek ya bu adam boş boş konuşuyor, saçını bile taramayan bir adamdır. Burada bize gelmiş ahkam kesiyor, bize akıl veriyor. Biz bu kadar yıldır profesörüz. Biz böyle bir şey diyemiyoruz. Bu adam söylüyor diyecekler. Mehmet Hoca için de aynı şeyi söylüyorlar ama Mehmet Hoca onların bilmediği orman yangınlarını bildi. Hadi diyorlar ki bilim adamları bunu biliyor, biliyor. Her adam her şeyi biliyorlar. Herkes her şeyi biliyor zaten. Ama orman yangınlarını niye bilmediler? Depremleri herkes bilir arkadaşlar. Depremleri herkes bilebilir. Ama üç gün önceden bilmek önemlidir. Mesela ben rüyada depreme bir atıfta bulundum. Deprem olacağına dair ve üç gün sonra deprem oldu. Erzurum, Konya ve İran depremi oldu. O arayı iyi düşünün. Onun video öncesinden atılmış video. Tarihine bakabilirsiniz. Ve ben bomba pat patlamasını gördüm. Ee, Irak'ta bomba patlaması oldu. Ve bir de bomba yakalandı. Üç gün sonra ya da iki gün sonra oldu. Yani bana dediler işte on iki gün evden çıkmayın. Ama o vakit geldiğinde işte o vakit geldiğinde on iki gün evden çıkmayın. Ben bunu aslında kara da bağlayabilirim. Belki de gelecekte olan bir olay da olabilir. Onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Yani en azından Mehmet Hoca'nın denizde patlama olacak kelimesini de hani profesör diyorlar ki biz bunu hiç tahmin etmiyorduk. Arkadaşlar hani bunları iyi bilelim. Ee, İstanbul'daki yağan kar kırk yılda bir yağan bir kardır. Böyle şiddetli bir karı ilk defa görüyor İstanbul. Yani büyük bir problemler yumağıyla karşı karşıyayız. Yani burada dikkat etmemiz lazım. En azından dikkat etmemiz lazım. Hani inanmasanız da dikkat edin yani. Deyin ki bir tane cahil adam bunu söyledi. Ya ileride olabilirse.
En azından biraz aklınızın bir tarafında e, eleştirisiz, yani en azından hoşgörülü bir şekilde dinleyin. Ya olmasa da diyeceksiniz olmadı. Yani burada bu kadar basittir. Ama işaretler vardır. Yani işaretler var, işaretler var, işaretler var. Bunu gören görür, görmeyen de görmez. Bunu her göz görmez yani. Bunu her göz, her kulak da duymaz, her kalp de anlamaz, algılamaz. Yani onun için e, her söylenen kelimenin içerisinde e, illaki hikmetler de olabilir. Bazen olmayabilir de. Yani bunu Allah bilir. Yani en azından bunu bu şekilde düşünmenizi e, tavsiye ediyorum kardeşlerim. Allah bizimle olsun her zaman. Allah bizimle olsun derken yani böyle bizimle olsun tabi. Ama nasıl bizimle olsun? Biz de kendimizi düzeltmemiz lazım. Öncelikle ben kendimi düzeltmem lazım. Hepimizin kendimizi düzeltmemiz lazım. Biraz bu kibirden kurtulmamız lazım. Hoşgörülü olmamız lazım. Böbürlenmeyerek yürümek lazım. Yoksa ayağımız da buzun üzerine kayar gider yani. Bu var. Kibirli yürümeyelim. Dikkatli yürüyelim ki buzda kaymayalım. Böyle rahat rahat yürümeyelim. Artistik yapmayalım. Kayarsın gidersin yani. Böyle var. Hani onun için dikkat etmemiz lazım. E tabi bazı arkadaşlarımız da çok hareketli olabilirler. Hareket de iyidir ama şimdi bazı yanlış yerlerde hareket iyi değildir. Mesela yanlış yerde hakem maçı durdurmuş, adam gol atsa da boş yani o hareket boşa gitmiş oluyor. Her şey kurallarına göre, zamanına göre yapılması lazım. Bazı futbolcular var, e, fiziğini kullandığı kadar aklını kullanmıyor. Hakem maçı durdurmuş, adam daha gidiyor gol atıyor. Sanki sayılacak. Bazı golcüler böyle golcüler var. Yani anlaşılacak gibi değil. Yani işte adam da böyle yani. Peki fiziksel olarak güçlüdür ama beyin olarak güçlü değil. I Q seviyesi düşük yani. I Q seviyesi düşükse kendi kendine gol atar. Hayali. Öyle olmaz. Kurallara göre oyun oynayacaksın. Kurallarına göre. İşte onun için Allah'ın kuralları var. Allah'ın kuralları e, bozgunculuk yapmayacaksın. Adam öldürmeyeceksin. Önemlidir bunlar. Ve insanlara saygılı olacaksın. İnsanların aç kalmasına göz yummayacaksın. Çünkü o paran sana felaket olarak geri dönecek. Cebindeki para da hatta bin kişiyle toplansa sana para verse yine kurtaramayacaksın. Çünkü bir felaket geldiği zaman insanlar ne parası kalır ne de gücü kalır. Allah'ın gücü öyledir. Gücü öyle, öyle sonsuzdur ki bu karları, bu yağmurları, bu tufanları, bu orman yangınlarını, işte bu denizdeki patlamalar olsun hepsini Allah'ın melekleri tarafından yapıldığına inanın bunlara. Çünkü bazı bilim adamları böyle yapıyorlar. İşte bunlar zaten doğanın olaylarıdır. İşte küresel ısınmadan dolayıdır. Hep saçma sapan kelimeler. Arkadaşlar, küresel ısınma.
Küresel ısınma, zaten bunu e, sadece küresel ısınmaya bağlamak yanlıştır. Bu Allah'ın e, sistemine karşı bir şeydir. Çünkü zaten ahir zamana doğru zaten bu olayların olacağını Allah önceden bildiriyorlardı. Bu kıyamet alametlerini küresel ısınmaya çevirdiler. Sırf niçin? Sırf insanların imanıyla oynamak için. Yani bu normal bir şeydir. Geç, geçecek. Arkadaşlar korkmayın. Zaten bu normal bir şeydir. Geçecek. Demiyorlar ki hey imana gelin. İmana. Gerçek yola gelin demiyorlar. Hep bilimle açıklama niyetleri var. Hep bilimle açıkladıkça batıyorlar. Ve insanlar da onlara inanıyor şimdi. Adam da diyor ki bu profesör ya elli sene okumuş, kravatı takmış. E, konuşunca adamlar da diyor ki ya abi zaten meteoroloji diyor söylemişti ya. E zaten buradaki profesör söylemişti. E profesör söylemişti. E niye yangını söylemedi? Yangın. Orman yangınlarını dünya çapında bir tane, bana bir tane tarih gösterin, bir tane alim gösterin, orman yangınlarını önceden söylemiş olsun Mehmet Hoca'dan hariç. Bir tane çıkartın. Hepsi birbirine kopyalıyorlar. Mehmet Hoca dedi ki denizde patlama olacak. Hiçbir alim bunu söylememiş, hiçbir profesör bunu söylememiş. Niye bilmiyorlar? Bilmiyorlar. Çünkü bilgisiz, bilgileri de bir yere kadar sınırlıdır yani. Çünkü adam parasını hesap ediyor, bankadaki faiz oranlarını hesap ediyor. Aklı orada geliyor, orada iki üç kelime güzel konuşuyor, gidiyor. Kitap okumuş, ezberlemiş, gidiyor yani. Bitti. Adamlar da güzel konuştuğu için, Türkçeyi güzel konuştuğu için birkaç tane İngilizce kelimeyi de araya sıkıştırınca, biraz da Arapçayı sıkıştırınca oldu bitti. Ama iyi boş yani. Boş. İçi boş. Mehmet Hoca'nın dili belki sıkıntılıdır. Belki de benim dilim sıkıntılıdır. Belki bir Türkçe iyi konuşamıyoruz. Belki de çok güzel okullarda okumadık. Belki de siz diyeceksiniz bunlar okuma yazması bile doğru dürüst değil. Buna bakmayacaksınız arkadaşlar. Bunlar geçin bunları. Bunları geç. O adam böyle yapıyor. Vallahi diyor biz e, yangın şeyleri, bu patlamaları, dağ patlamalarını tahmin ettik de denizdeki <laughs> dağı biz tahmin etmedik. Ama Mehmet Hoca beş ay önce de söyledi. Yani beş ay değil, dört ay önce de söyledi. Ya dört ya beş. Bir açın eski videoya bakın. Denizde patlama olacak dedi. Hepiniz çil yavrusu gibi dağılacaksınız dedi. Bütün firavunlar dağılacak dedi. Halen insanlar bunu yapıyorlar. Bunlar boş konuşuyorlar. Bunlar saçmalıyorlar. Bunlar geri zekalıdırlar. Bunlar milleti şey yapıyorlar. Ya biraz daha aklımızı başımıza alalım. Kelimeleri süsleyerek konuşmaktansa doğruları söyleyip de kekelemek daha iyidir. Bak bir de söyleyeceğim. Yanlışları güzel güzel anlatmaktansa doğruları kekeleyerek söylemek daha avantajlıdır. Ve siz de bu kekeleyen insanlara dikkat edin arkadaşlar. Biz bunları doğru söylüyoruz. Gerçekten söylüyoruz ve olacaklarını göreceksiniz.
O zaman da ağlamak yok, zırlamak yok arkadaşlar. Herkes kendi imanına göre kazanacak yani. Burada bu kadar basittir. Kim ne kadar cebine iman koymuşsa kalbine onu alacak. Kim de kalbine inançsızlığını, her şeyi bilime bağlaması, her şeyi meteoroloji, her şeyi küresel ısınmaya bağlıyorsa o da kendi imanına baş başa. Bitti. Gökten ya taş yağacak, meteor bir gök taşı düşecek, bir şey yok edecek. İnsan diyecek ki ya zaten doğal o, doğal bir olaydı, doğa olayı. Allah demez mi? Bir yaprağın düşmesinden bile Allah haberdardır. Allah kendi kulunu, işte Lut kavminin üzerine gelen ateş nereden geliyor? Ebabil kuşlarının, Ebrehe'nin fil ordusunu e, indirmesi nereden geliyor? Allah izin veriyor. Diyor ki gidin yapın diyor. Allah'tan habersiz olur mu o taş? O taş kafasına göre mi gelecek bu tarafa doğru? Allah göklerindeki melekleri yok mudur? Kendi evinde, evini korusun, işte dünyada işte Allah'ın evleri var, şeyleri var. İşte bu insanlar hepsi Allah'ın kullarıdır yani. Allah istediği zaman helak ediyor. Bunu düşünmüyor, helak. Helak kelimesini kullanmıyorlar. Doğal felaket, doğal olaylar gibi kullanıyorlar. Şimdi burada imani bir problem meydana çıkıyor arkadaşlar. İmani bir problem. Yani o zaman biz diyeceğiz ki Nuh'un başına gelen de doğal bir felaketti. Onlar işte yanlış ilişkilerde bulundular. Sonra işte bir gece uyudular, kalktılar, olay oldu. O zaman Nuh Aleyhisselam niye kaçmıştı? Nereden bilgi almıştı bunu? Böyle olmamalı. Zaten sel olmuş işte Nuh'un e, seli, sel geldi. İşte Nuh da zaten önceden rüyasından görmüş de işte bir gemi hazırlamış da sevdiklerini koymuş da gitmiş de. Böyle mi oldu? Doğal bir olay mıydı yani? Bu doğa felaketi miydi? Bu Allah'ın onlara gönderdiği bir gadeptir. Gadep, gadep. Arapçada gadep geçer. Biz gazap diyoruz, gazap, gadep. Gadabul Allah, gadabul Allah. Allah'ın gazabı, Allah'ın gazabı. Biz Allah'ın gazabını doğal olayı, doğal, doğal, doğal deprem, doğal. Bir de utanmadan da yapay depremden de bahsediyorlar. Yapay deprem. Şimdi artık bir deprem olsa diyecekler ki bu insan eliyle yapılmış ha. İnsanlar yapıyor. Bir kum fırtınası çıksa bu insan yapıyor. Artık insanlar da ilahlaştırılacak burada. Büyük problem de budur aslında. Allah istemese onlar onu yapamazlar. Onların kulağını çektiği gibi indirir aşağıya. Allah da bir şeylere müsaade ediyor. Yapsalar bile müsaadesinden oluyor. Allah bir şeye ol deyince oluverir. Allah her şeye sabrediyor, sabrediyor. Ama şimdi Allah istemese onları hepsi durdurur. Onun için dikkatli olacağız arkadaşlar. İmanımızı tehlikeye koymayalım. Her e, profesöre de inanmayalım. Lütfen. Kravatını takmışlar, oturmuşlar, konuşuyor. Sabahtan akşama kadar nereden geldikleri belli değil. Adam konuşuyor. Belki bir kelimesi doğru kelime, iki tanesi doğru, beş tanesi karıştırıyor. Milletin kafasını alabulak ediyor. Ondan sonra işte öyle böyle şeyler yani. Boş verelim arkadaşlar. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.